Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'la beraber yeni bir video çekeceğiz. Burada oyuncak arabalarını dizdik. Bir sürü oyuncağı var Ali Yağız'ın. Burada Şimşek McQueen'i var. Robot oluyor. Hot Wheels arabaları var. Işıklı ambulansı, yarış arabaları, kamyonlar, mikserler, ambulanslar, itfaiyeler ve Ali Yağız. Şimdi oyuncaklarımızı gönderelim mi babacığım?
Tır dedi. Tır dedi.
Tamam, bir tane de burada tır var. Burada kapısı var, açılıyor. Değil mi babacığım? Kırıldı mı? Tamam, şimdi oyuncaklarımızı gönderelim mi babacığım? Şimdi Hot Wheels arabalarımızı da çıkarttık. Bir tane de örümcek sen koyar mısın babacığım buraya? İki tane, iki tane. Bir tane oradan, bir tane oradan. Gönder bakalım. Öyle değil ama. Bak böyle yapacaksın. İki tane koyuyoruz buraya. Çok hızlı gidiyor bunlar babacığım ya. Bekle bir saniye, hemen geliyor. Kırmızı araba geçti.
Ben de göremedim.
Sen de mi göremedin?
Evet.
Bunları da ben gönderebilir miyim be?
Ben yapıyorum.
Bir tane de daha göndermek istiyorum. Bu ikisini gönderiyorum şimdi.
Ya ben de yapacağım. Ben de. Ben yapıyorum ama.
Hangisi gidecek acaba? İkisi tane gitti babacığım.
Hadi ben de yapayım ya.
Tamam, şimdi de sen gönderebilirsin. Ne göndereceksin? Traktör mü geliyor ya? O bütün Hot Wheels arabalarını ezdin ya. Şimdi ne geliyor? Ambulans ve polis arabası. Hangisi önce gelecek? Ambulans geldi. Hot Wheels arabaları ezilmiş babacığım burada. Beton mikseri nerede? Beton mikseri geçti onu.
Ne yapıyor?
Ya bu ışıklı ambulansa çarptı babacığım be. Başka ne var acaba? Bir sürü araba mı var orada, yarış arabası?
Bak onu geçti.
Geçti evet. O da yolda kaldı babacığım. Bak yine yolda kaldı. Bunları da alalım buradan. Bunu kapatayım mı oğlum? Bunlar burada yolda kalıyor babacığım be. Şimdi vinç geliyor. Ambulansa çarptı babacığım.
Tekerleri çalışıyor mu babacığım? Sen tamir etmiş miydin onu? Tamam, bunların ikisini yarıştıralım mı?